Değerli veliler, bu yıl ilkokul birinci sınıfa çocuğu giden veliler, çocuklarının okuma yazmayı öğrenip öğrenemeyeceği konusunda endişeliler. Bu konuda da son derece haklılar. Çünkü pandemi var, çocuklar düzenli okula gidemiyorlar. Okuma yazma öğrenimi uzun soluklu bir mücadele. Öyleyse evde neler yapabilirler? Çocuklarına nasıl yardımcı olabilirler? Onların okumayı yazmayı daha kolay öğrenmelerini nasıl sağlayabilirler? Ben bu konuda velilerin yapabileceği şeyleri buradan anlatacağım. Ee, okuma nasıl öğrenilir? Okuma aynen bebeklerin konuşmayı öğrendiği gibi öğrenilir. Bebekler doğduklarından itibaren bütün konuşulanları duyarlar, eylemleri de görürler ve konuşmayı öğrenirler. Okuma da yazıları görerek öğrenilir. Öyleyse çocuğun göreceği yerlere yazıları asmak gerekir. Eşyaların üzerine eşyaların adını yazarsanız çocuğunuz oradan gelip geçerken onu görür, onu okursa, üzerinden de parmağıyla yazarsa yazmayı da öğren- öğrenir. Bir başka yerde gördüğü zaman da o yazıyı tanıdığı zaman o, o kelimeyi e, okumuş olur. Ee, şimdi e, neler asacaksınız? Önce kapıya kapı yazın. Ee, çocuğun en çok geçtiği kapı yere e, kapı yazın, bantla onu asın. E, masaya masa yazın. Cama cam yazın. Duvara duvar yazın. Dolaba dolap yazın. Şu, e, bu iki kelimeyi özellikle duvara duvar, dolaba dolap yazın. Çünkü D harfini gerçekten çok zor öğreniyorlar. Pencereye pencere yazın. Lavaboya lavabo, çiçeğe çiçek, vazoya vazo yazın. Çocuklarınız gelip geçerken bunları görsünler. Bir de e, ikinci olarak e, sesli harfler çok önemli biliyorsunuz. Her hecede Türkçe'de bir sesli harf var. E, sesli harfleri çocukların e, görmeleri, okumaları önemli. Burada sadece sesli harfleri ses olarak değil, resimli kelimelerle de vermek gerekiyor. Çünkü neden böyle yapmak gerekiyor? Çünkü çocuklar birleştiremiyorlar. Ee, birleştirme sorunu çok ciddi bir sorun. Harfi biliyor çocuk, harfleri birleştirip okuyamıyor ya da kem küm kem küm okuyor. Öyleyse e, birleştirilmiş olarak e, kısa kelimelerle, böyle resimlerle e, bu şekilde çıktılar alabilirsiniz. Ya da kendiniz bunların resmini yapıp A dört kağıda e, Boyayıp çocuğunuzla evinizin bir kenarına, bir köşesine asabilirsiniz. E, çocuğunuza günde bir iki defa bunu gelip geçerken okutabilirsiniz. E, şimdi nasıl okutacaksınız? E, önce resmi göstereceksiniz. At, at, at. A, A. El, el, el. E, E. Işık, ışık. I, I. İp, ip. İ, İ. Atatürk, Atatürk. Ot, ot. O, O. Ördek, ördek. Ö, Ö. Un, un. U, U. Üzüm, üzüm. Ü, Ü. Sonra sayıları da bu şekilde e, rakamları yazarsınız. E, elma resmi çizerek yapabilirsiniz bunları da. E, bir, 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 iki, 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 bir, iki, üç, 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 bir, iki, üç, dört, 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 bir, iki, üç, dört, beş, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, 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 bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on, on. Ee, şimdi çocuğunuz mümkünse hep parmağıyla kendisi dokunsun ya da tabii camı yüksekte, e, havada onu yazsın. E, bu şekilde çocuğunuzun sürekli yazılar gözünün önünde olsun. Nasıl biz bir şarkıyı duyuyoruz bir yerde, ondan sonra hiç fark etmeden öğreniyoruz. Bu şekilde gözünün önünde olursa yazılar, çocuğun yazıyı, yazıları okuma ve öğrenme e, e, hızı artar. E, şimdi çocuğunuzun bir kardeşi varsa o bunları kıskanıp yırtıp atabilir. Siz ona sen de e, öğren, bunlar senin de yazın, sen bunları koru, e, kimse bunları yırtmasın diye ona da söylerseniz e, o da o yazıları korur, yırtmaz. E, böylece ikisi de e, öğrenmiş olurlar. Aslında küçük olan daha rahat olduğu için, e, zorunluluk olmadığı için belki daha bile hızlı öğrenebilir. E, öğrenmekten zarar gelmez. E, ben e, daha sonra yazıları nasıl yazacağınızı e, bundan sonraki videomda anlatacağım. Hepinize e, kolay gelsin.